Bitki uzmanımız İbrahim Gökçek hocamız bizlerle birlikte olacak. Mevsime ve aylara da uygun olarak bir konu belirledik. Bu da alerji olacak. Alerji ve alerji türleri hakkında bizleri kanıtlanmış bilgiler ışığında aydınlatmaya devam edecek. Sözü fazla uzatmadan hemen ilk konuğumu almak istiyorum. Hocam hoş geldiniz. Sizi her zamanki yerinize alayım şöyle.
Hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hocam alerji ve alerji türleri. Öncelikle alerji nedir?
Alerji nedir? Kişinin bünyesinin bazı maddelere karşı, bu çiçek tozları olabilir, hayvanların kıl ve tüyleri, ev tozları, akarlar vesaire veya bazı besinlere karşı bünyenin göstermiş olduğu aşırı reaksiyona alerji denir.
Hı hı. Evet.
Neden aşırı reaksiyon gösterir? Bunun dört ana sebebi var. Bir, midede gastrit veya ülser varsa, yani bakteri olur genellikle.
Hı hı.
Helicobacter pylori toksik madde üretir.
Hı.
Histamin. Bu toksik maddelerden biri de histamin.
Evet.
Histamin oranı yükselirse alerji ortaya çıkar.
Evet.
Yani midede problem varsa alerji ortaya çıkar. Bir. İki, pankreasta problem varsa, pankreası iltihaplanmışsa, pankreatit veya başka bir nedenle pankreas yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. Birçok enzim salgılar da bunlardan birisi tripsin, proteinleri parçalar, ya proteinleri amino asitlere dönüştürür.
Hı hı.
Eğer ki pankreasta problem varsa proteinler amino asitlere dönüşmez veya çok az dönüşür. Bu nedenle bağırsakların geçirgenlik katsayısı büyür.
Evet.
Yani bağırsaklardan diyelim ki top büyüklüğündeki moleküller geçiyorsa, portakal kadar parçalanma olmadığı için bağırsakların geçirgenlik katsayısı büyürse futbol topu büyüklüğünde moleküller de geçer.
Hı hı.
Bu da bünyemiz buna alışık olmadığı için alerjik reaksiyonlar doğar.
Yani alerjinin başlıca sebepleri pankreas ve mide, değil mi hocam?
Ya. O gelmedik, daha 3-4 var.
Üçüncüsüne gelelim.
Üçüncüsü.
İkisini söyledik.
Karaciğer yeterli ve kaliteli enzim salgılayamazsa, karaciğer birçok enzim salgılar.
Evet. Evet.
Bunlardan elengaz, desturaz, okliganaz denen enzimler var.
Hı hı.
Bu enzimler yağlanma nedeniyle yeterli ve kaliteli olmazsa yemiş olduğumuz besinlerdeki doymamış yağ asitleri linol asit, linolen aside, linolen asit, arakidon aside, arakidon asidi prostaglandin E1, E2'ye dönüşür.
Evet.
Bu da hormona dönüşür.
Hocam <laughs> seyircilerimizin de anlayabileceği şekilde konuşursak hani terimleri biraz, evet.
Yani hormona, yani mesela zeytinyağı hormona dönüşür.
Evet. Zeytinyağı.
Normal olarak.
Hı.
Bunu dönüştüren nedir? Karaciğerin salgılamış olduğu enzimler. Karaciğerde problem olursa, enzim oranı azalırsa
Evet.
Zeytinyağı, oleik asit hormona dönüşeceğine toksik maddeye dönüşür. Bu da alerji sebep olur, iltihaplara sebep olur. Yani alerjik reaksiyonların %10'u mideden, %5'i karaciğer rahatsızlarından, %5'i pankreas rahatsızlarından, fakat asıl problem ince bağırsaklardan kaynaklanır. %80.
Hı, evet.